Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bademli patates kroket yapacağım. Malzemelerim iki adet haşlanmış patates, yarım su bardağı un, yarım su bardağı galeta, iki yumurtanın akı, bir su bardağı file badem, bir kase tel peynir, üç yemek kaşığı kırılmış badem, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Kroketleri kızartmak için sıvı yağ kullanacağım. İlk olarak kabımıza patatesleri, baharatları ve bademi ekleyeceğiz. Karıştırma işlemi yapacağız. Güzelce yoğuruyoruz. Harcı karıştırdım. Şimdi şekil vereceğim. Cevizden birazcık daha büyük parçalar halinde şekil vereceğim. Elimde alıp yuvarlayıp içine bir tane tel peynirini koyup şekil veriyorum. Şöyle küçük köfteler halinde şekil veriyorum. Kroketlere şekillerini verdim. Şimdi bulama işlemini yapacağım. Unla galeta ununu karıştırdım. İlk olarak bu karışıma, sonra yumurta akına, sonra bademlere bulayıp kızartma işlemini yapacağım. Kızardı. Şimdi kroketleri kızartmaya başlayacağım. Bademli patates kroket hazır. Afiyet olsun.